Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte bir hile yapacağız ve Minecraft hilesi yapacağız tabii ki de. Şimdi arkadaşlar Minimaps'ı yüklemeniz gerek ve Minimaps'a gireceksiniz. Minimaps'ta oluyor çünkü hile. Play Store'dan yükleyebiliyorsunuz. Böyle bir şeyler çıkıyor arkadaşlar önünüze. Diyelim buna tıklıyorsunuz. Ve map yüklensin arkadaşlar. İşte resim. İşte bunu indirmek istiyorsanız yüklemeye tıklıyorsunuz. Diyelim End Map'a tıklıyorsunuz. Yüklemek e tıklıyorsunuz. İşte arkadaşlar bu böyle. Böyle stiller falan var. Canlı bölüm olabiliyorsunuz. Dur, reklam verdi arkadaşlar. Böyle bunları da yükleyebiliyorsunuz. İstiyorsanız bunu indirelim hemen. Göstereyim sizlere. Böyle arkadaşlar yükleniyor. Siz de bekliyorsunuz. Sonra zaten Minecraft'ta götürecek sizi arkadaşlar. seksen yüzde seksen oldu. Bekliyorsunuz. Bu uzun süreci için başka bir şey de yapabiliriz. Diyelim bu da uzun sürüyor çünkü çok güzel. Bunu indirebilirsiniz. Bu da ama çok uzun sürecek arkadaşlar. Bunu da geçelim. Diyelim arkadaşlar bunu mu indireceksiniz? Bunu indir. Ara sıra öyle hatalar oluyor arkadaşlar. O yüzden Minimaps'tan çıkıp gireceksiniz. Biz en son neyi indirmek istemiştik arkadaşlar? New'e girelim. New'de miydi? Evet, New'deydi. Yok, bu değildi. Ha, buydu bu. Ha arkadaşlar özür dilerim, böyle yapmamız gerekiyordu. Bunu buradan kapatmamız ve baştan girmemiz gerekiyordu arkadaşlar. Girdik. Şimdi baştan yükleyeceğiz onu. Yükleyeceğiz onu. New'e giriyorsunuz arkadaşlar. Hmm, Target yüklemeye çıkıyor. Karşıdan yükleniyor yazıyor. Bu da bin dört yüz ya. Ama hemen yüklendiği için bu. Bunu yüklüyoruz. Güzel bir hile arkadaşlar. Yani yükleyebiliyorum buradan. Yapabiliyorsun yani. Mesaj geldi arkadaşlar, özür dilerim.
Yüklemesini bekliyoruz. Bu arada arkadaşlar bunu bunun için Minimaps'da bölüm yüklemek için internet lazım. İnternet lazım. Oynaya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bizi Minecraft'a getiriyor. İşte bu cansız bölüm. Bazıları cansız oluyor. Bir doğalım arkadaşlar. İlk kasma yaratacak hileyle olduğu için. Ha, kasma geçti. Labirentte doldurdu bizi. İşte böyle bir yer. Şimdi yukarı çıkacağız arkadaşlar. Yukarıda çünkü. Durun. Buradan çıkış var mı? Wow. İşte böyle gizli yerler var onlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gizli yerler. Dediğim gibi az bir şey kasma olacak. Sonra gelecek. Buradan yukarı çıkıyoruz arkadaşlar. Bakın kalenin içindeyiz şu an. Kalenin içinde doldurdu bizi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dışarıda çıkalım. Bekleyin. Dışarıda çıkalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir şey oluyor. Çok güzel bir hile. O bir tane vardı arkadaşlar. Awesome G T miydi? City miydi? Evet, onu da indirebilirsiniz. Çok güzel. Canlı bölüm de oynayabilirsiniz. Bu her sürümler için yapılıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar her şeyi var. İstiyorsanız bir tane daha indirelim. Bölümden çıkalım. Bir tane daha indirelim beyler. Hemen giriyoruz. Tabi internet olması lazım. Buradan Taza City. Bakalım bu nasıl arkadaşlar? Böyle bir şey. Çok güzel. Bunu da indirelim. Ama bu bayağı uzun sürecek ya. Aynen, bunu indirmeyelim. Dediğim gibi arkadaşlar öyle olursa bundan çıkıp gireceğiz. Diyelim bir şey indirirken çıkarsanız oradan mecbur çıkacağız bundan. O yüzden öyle yapın siz de. Hemen baştan girelim Minimaps'a. Girelim arkadaşlar. Bakın işe göre hmm, Villa City'yi indirelim. Tabi başka bir şey falan da var. Parkur var. İşte bu var. Çok uzun sürer. Water Park. Bak Water Park indirebiliriz.
iki yüz elli dört K B bir şey değil bu arkadaşlar. Water Park'ta oynayabilirsiniz. Multiplayer'de oynanıyor. İyi bir şey. Dolmasını bekliyoruz. Az sonra da olur. Çünkü bu kolay doluyor. Gördüğünüz gibi şu altta yazıyor. iki yüz elli dörtten da tamam full oldu. iki yüz elli dörtü. Open oluyor. Dur dur dur. Bekliyorsunuz arkadaşlar. on saniye. Şimdi arkadaşlar oldu ve baştan olacak bu. Open Hala olmasını bekliyoruz. Niye olmadı acaba? Yazara girdim ya. Altında oynaya tıklıyorsunuz. Sizi Minecraft'ta atıyor dediğim gibi. Ve bak arkadaşlar gördüğünüz gibi hem Survival var hem de Creative'si var. İşte ben Creative'yi göreyim sizlere göstermek için. Parkta da ölüyorsunuz arkadaşlar. Dur uyuyalım. Arkadaşlar bir yere girdiğinizde oyuna Minimap'tan yüklediğiniz için bir blok kazdığınızda çok kasıyor ama ikinci blokta kasmıyor arkadaşlar. Bakın daha kasmıyor. Yatalım. Sabah gösteririm sizlere. Sabah oldu. Gördüğünüz gibi opta doğduk. Opakta böyle şeyler vardı arkadaşlar. Çok güzel. Bunun canlı bölümü de var. Diyelim buradan mı geleceksiniz? İşte gidiyorsunuz canlı bölümüne böyle böyle. İşte böyle bir uygulama arkadaşlar. Çok güzel ve iyi yapılan bir uygulama ama Minecraft'ın sizlerde olması gerekiyor. Gerekiyor. Buradan da aşağı verebilirsiniz. Burada merdiven var. Oradan çıkıyorsunuz. Bakayım. Buradan veriyorsunuz arkadaşlar. Böyle ayarlamışlar. Çok güzel. Tabi daha güzelleri de var bunların. Güzel yani, ben sevdim bu uygulamayı. Güzel yapmışlar. Tabii ki de sizin de yüklemesini, yüklemenizi isterim, tavsiye ederim. Hilemiz buydu arkadaşlar. Abone olmayı ve like yapmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalın.